Merhabalar, herkese günaydın. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes iyidir. Günün mesajıyla yine karşınızdayız. Bugün bakalım bize neler varmış. Hep birlikte onları görelim nelermiş. Hemen kartlarımızı seçelim. Arkadaşlar bugün puslu bir hava var. <laughs> Evet, dün çok aşırı bir yoğun bir sıcak vardı. Birden çok aşırı bir sıcaktı. Ama bugün yine böyle kapalı puslu bir hava hakim burada Türkiye'de. Sizin oralarda nasıllar bilmiyorum. Ama dün gerçekten bariz bir sıcak vardı. Çok fenaydı. <laughs> Bakalım bugün mesajlarda neler var sizlere. Hep beraber. Güzel bir güne başlamanızı diliyorum arkadaşlar. Öncelikle şöyle güzelce uyandığınızda şöyle bir silkelenerek kalkın bakalım. Hadi bakalım yeni güne Bismillah diyerek başlayalım. Mucizeleri hayatınıza çekmeye niyet ederek gününüze başlayın. Ben genelde kalktığımda her sabah dışarıya bakarak, gökyüzüne bakarak bugün de nefes alabildiğim için şükürler olsun diyerek güne başlarım ve bugünün nasibimde ne varsa bugünün mucizeleri benimle olsun diyerek günüme başlarım. Sizler de böyle olumlama yaparak başlayabilirsiniz. Çok güzel ve çok faydalı oluyor arkadaşlar. Zinde kalabilmek için de hem motivasyon açısından da çok güzel olabiliyor. Aşk kartlarımızı da alalım bakalım. Aşk kartlarımızda ne diyecek? Evet. Ve bunlara küçük mesajlar da çekeyim arkadaşlar bu sabah. Bakalım küçük kalpçiklerden çekelim. Değişik olsun. Yine bu sabah biraz. Olur mu? <laughs> Önce bunları koyalım. Sonra kalplerimizi çekelim. Evet, siz odaklanın arkadaşlar. Arabalarınızı seçin bakalım. Ben de sizler için küçük kalpler seçeyim. Şu şekilde.
Evet. Tamamdır. Evet, herkes odaklandı mı arabasına? Hadi bakalım başlayalım o zaman. Sizin için neler varmış? Sanki kameram net değil gibi. Bir saniye arkadaşlar. Daha iyi oldu galiba şu an. Hadi bakalım mavi arabayla başlayalım. Mavi arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş bakalım. Kalbimizi koyalım oraya. Evet. Mavi arabayı seçenler. Mavi arabayı seçenlerde bir güven eksikliği verdi bana. Birine karşı güveninizi kaybetmiş olabilirsiniz. Eskisi kadar artık güvenmiyor olabilirsiniz ve bu güvensizlik sizi huzursuz ve rahatsız ediyor olabilir. Muhtemelen ikili ilişkilerinizde güveninizi sarsmış karşı taraf ve artık ona hiçbir güveniniz kalmamış. O benim tahmin ettiğim gibi biri değil. Bazılarınızda söylediği şeyleri yerine getirmemiş olabilir, verdiği sözleri tutmamış olabilir kişi, yalan söylemiş olabilir size ve bu yüzden de yaptığıyla söylediği tutmuyorsa eğer orada bir güven eksikliği yaşamış olabilirsiniz biri için dedi. Yavaşlama bir evre verdi. Bu durumda bir yavaşlama, ağırlama bir evresindesiniz dedi. Ağır giden bir işten bahsetti ve sizin bu güven sorununuzu aşacaksınız ama bu biraz da zamana bağlı dedi. Zamanla bunu tekrardan kazanacaksınız güvende bir rahatlamayı dedi. Ve melek mesajımız değişimi kucakla geldi size bu sabah. Bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak dedi. Yani geçmiştekiyle çok da bağlantılı kalmamanız gerektiğini söylüyor. Aslında önünüze bakmanız gerekiyor dedi. Melek mesajınız değişimi kucakla dedi. Yenilikleri kucakla. Sana gelecek olan yenilikleri kabul et diyor. Diğer yerde takılı kalma dedi. Onu affet, enerjini temiz tut dedi. Bakın, onu affet, kendini de. Evren böylece istediğinde de fazlasını sana sunacak diyor. Rahat ol ve inan diyor. Odağını değiştirme. Geçmiş deneyimleri, korku ve olumsuzlukları gününe taşıma. Melekler kimseyi geri çevirmez. Rüyalarına tekrar eden ve gözüne çarpan sayılar ile gelen mesajlara, hayvan ve bebeklerin işaretlerine dikkat et dedi. Enerjinizi temiz tutmanız gerekiyormuş. Bu muhtemelen aklınızdaki kişiyle ilgili. Onu affedemiyor olabilirsiniz. Bir güvensizlik çalıştırıyorsunuz burada çünkü onu affedip geçmişinizi bırakmalısınız diyor. Ve odağınızı değiştirmelisiniz artık. Geçmiş deneyimleri, korku ve olumsuzlukları bugününüze taşımayın. Önünüzü kapatıyor sizin dedi.
Küçük mesaj neymiş bakalım. Seninle olmak tıpkı bir masal gibi mesajı geldi size bugün. Evet, mavi araba alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Sarı arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş? Hemen bakalım. Evet, sarı arabayı seçenler. Sarı arabayı seçenlerde karşı taraf aklınızdaki kişiyle ilgili ego bağlanamama durumu söz konusu olabilir. Aklınızdaki kişi çok fazla egolu, kaprisli birinden bahsediyor. Bu da sizi çok yıpratmış olabilir. Egolarını artık kaldıramaz hale gelmiş olabilirsiniz ve bir güç savaşına dönmüş olabilir ilişkiniz. Karşı tarafın gerçekten çok fazla egolu ve kendini beğenmiş tavırları olduğundan, hep ben demesinden kaynaklı sıkıntılar yaşadığınızı verdi bana sarı araba. Ama dedi ki bu konuyla ilgili rehberlik al, kendini düzelt, bu egolu kişinin peşinden veya onda ısrarcı olma. Onu kendine bırak, kendi hayatına, sen de kendi hayatına dön ve bunun için rehberlik alabilirsin. Belki bazılarınız olumlama, meditasyon ve dualara yönelmiş olabilir. Bu durumdan kurtulabilmek için doğru yoldasınız arkadaşlar. O yolda ilerleyin çünkü bir rehberlik veriyor size. Çok faydası olacağını söyledi. Melek mesajınız hafifle dedi. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek dedi. Bakın sizin ihtiyacınız olmayan işte bu ego bağlanamama, bu egolu kişiden kurtulmanız gerekiyor. O yüklerden, kendinize yük edindiğiniz bazı şeyleri artık bırakıp hafiflemeniz gerekiyor dedi melekler. Bunlar size zarar veriyor dedi. O uyarıyı verdi. Güven sorununu aş dedi. Korku varsa ilişkide gelecek sorunları yaşarsın dedi. Ona güven, kendine güven dedi. Bakın güven sorununu aşmamız gerektiğinden söyledi. Ona güvenmediğinizi söylüyor. Ego ve bağlanamama kartıyla egolu ve kaprisli birinden bahsediyor. Aslında tam bir kaoslu bir kişiyi veriyor bana burada. Ve güven sorununuzu aşın dedi. Güvensizlik çalıştırıyor musunuz ona karşı? Eğer ki güvensizseniz sevgi çok da anlamı yoktur dedi. Eğer ki böyle bir durum söz konusuysa sizler için sarı araba, kendi yolunuza bakın bence. O egolu kişiyi de orada hayatında bırakın derim. Bakalım küçük mesajınız ne demiş? Gül dediğin solar, ateş dediğin söner, kül olur. Gün dediğin geçer gider ama sana olan sevgim ancak mezarda biter dediniz. Çok da güzel söylediniz. Sarı araba alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun inşallah. Pembe arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş? Arkadaşlar ne güzel de kombin olmuş. Bakar mısınız ojelerimle? <laughs> Harika pembe araba. Evet, hemen bakıyoruz sizin mesajınız.
Pembe arabayı seçenler. Pembe arabayı seçenler de karşı tarafla ilgili bir zıtlık yaşadığını ve bir depresyon durumunda olduğunu verdi bana. Çok fazla böyle bir durum hakkında aklınızdaki kişiyle ilgili olabilir. Bir depresyon, bunalımlara girme ihtimali söz konusu pembe arabayı seçenlerde. Artık böyle her şey ters gidiyor ve tamamen böyle çok zıtlaştığınız için karşı tarafla belki de sürekli böyle zıtlaşarak, sürtüşerek giden bir ilişkiydi. Onun için de artık bunların geçeceğini verdi ama. Depresyonun geçişi dedi. Zıtlıkların bitişi, depresyonun geçişi. Bu kaoslu durumu artık atlatacakmışsınız arkadaşlar. Ama dedi ki biraz sabretmeniz gerekiyor. Bunu toparlayabilmeniz için sabır enerjisi çalıştırmanız lazım. Hemen böyle bugünden yarına olabilecek gibi bir şey değil. O yüzden de sabır enerjisinde kalın. Bekleyin, düzelteceksiniz dedi. Güç sende dedi melek mesajınız. Gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkulara dur de. Bakın burada zaten korkularınızla o depresyona girmiş olabilirsiniz ve olumsuz enerjiler çalıştırıyor olabilirsiniz. Korkularınız, endişe çalıştırıyor olabilirsiniz. Bakın onları elinize alın. O güç sizde var diyor melekleriniz. Kendinizi bırakmayın bir kişi yüzünden veya bir durum yüzünden. Kendinizi bırakmayın. Siz güçlüsünüz zaten diyor. Elinize alın gücünüzü diyor. Bir toparlanın diyor. Şu hallerden bir çıkın önce. Önünüze daha iyi bakacaksınız diyor. Bakın dua et geldi. Dua etmeniz gereken bir zamanmış. Biraz spiritüel alanda o alanı biraz çalıştırın isterseniz bu dönemde. Sizin için çok faydalı olacakmış pembe deste. Dileklerinize ve arzularınıza kavuşmak için birazcıkın dua ve olumlamalara dönmemiz gerekiyor dedi. Bu uyarı geldi size. Gayet de güzel pembe araba. Küçük mesaj neymiş? Görücü usulü bir aşk istiyorum. Gördükçe göresim gelsin, görmeyince ölesim <laughs> dedi. Güzeldi pembe araba. Evet, pembe araba. Pembe arabanın mesajı da buydu. Hepinizin ve bütünün hayrına olmasını diliyorum. Herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı ve mucizelerle dolu bir gün diliyorum inşallah. Şimdilik hoşça kalın.